Ya.
Madem bunlar Çinli.
Üç tane Wehrmacht mı?
Kim aşağıdaki? İngiltere.
Hmm, Sestak oynuyor.
S S V T komutanım yok.
elli, elli yedinci Sestak.
Machine gun crew awaiting orders. Infantry squad trained and ready to go.
Lan. Hello my old friend. Bak Emir Grant bu ya, adama vura vura kesiyorum yaklaşmadan.
An infantry section of Tommies has been trained.
Oğlum bir insan reddit atar lan.
Çinliler sizde. Okey.
Çekebiliyorsan şuraya çek diyecektim de geliyor.
Adam oynamıyor galiba aşağıya hiç. Yukarıya oynamıyor Berkay. Kepte hızlıca orayı. Ortaya oynuyor adam.
Okey.
Bir adam komple burada.
Tam, tam bir üçte oynamıyorlar. Üçteki adam alt ortaya oynuyor.
Defansif var mı? Var. iki level olayım. Kapatırım.
A new platoon command post is being constructed.
E sen şimdi o benzine oturdun da o sana geliyor mu? Gelmiyor. E ne yapacaksın şimdi?
<laughs> Geliyor mu gelmiyor.
The new platoon command post is ready.
Berkay abi şey aç, teyzeleri aç.
Teyze.
Damned enemies trying to take a point from us.
Kendi, kendi açılan ambulansını getir. Ben niye açıyorum?
Aç aç. Ya oğlum ambulansa benzin istiyor, beni uğraştırma.
Ha.
O kadar zengin değilim. Ben de sana ileride başka bir şey veririm.
Oo.
Supply line's been cut.
Bekliyorum seni ortada. Bu adam niye peki girmiyor yıldız?
O adam işte o. Bilmiyorum, anlamadım. Garip. İlginç bir oynayış tarzları var. Sovyet teyzeleri, babuşkalar bizi iyileştiriyor.
Kaiser geldi ya. Tüh. Ya bari aynı map gelmesin.
Enemy threatening a capture point.
Neyse. Biz de iki tane M yirmi, bir tane Stuart yaparız, öyle oynarız. Yapacak bir şey yok.
Geri gidiyor. Düşmesin lazım.
Kaç tane evci var lan burada?
Çok. Ben çalalım şimdi.
Benim tarafta da çok.
Biri öldü M C'nin. Alma lan M C'yi. Ya bir wipe yemesi lazım. Bir saattir vuruyor.
Welcome to the America.
Final'la vuruyoruz ama. Lan şuna. Neyse ya.
Konser vurur mu buna? Yok. Hep atamadım.
Ay senin motoruna.
Teyzeleri açmışsın. Güzel. Arkalama çabası.
Sen mafya babası değilsin. Devlet görevlisisin.
Mafya babası değilsin. Suriyelisin.
A command post vehicle promotion is available. Airdropped weapons and medical supplies are ready for dispatch to the frontline troops.
Vay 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 vay.
Nordkart var dediler, geldik.
Kolye çok büyük icat.
Doğru, çok büyük icat.
Blok da çok büyük icat.
Biz bilmiyoruz işte onu, sana sormamız lazım.
Ben sana sormamız lazım ama ben senden öğrendim.
Ne mi öğrendin?
Sen öğrettin bana.
Lan ben sana...
MacTavish'in ses şeyleri yokmuş bende paneli.
Efendim?
Ama en büyük blokçu hocadır.
MacTavish... Ya dur, bende mi sorun var acaba?
Adam MacTavish ya.
The enemy has three hundred points.
<clears throat> Kimin yayındayız? Talha abi. Oo. Ben de diyorum Amerika'ya blok yapan terbiyesiz kim?
Hoca üç file cage biraz fazla değil mi ya?
Ben altıdayım. Dört kart oynayanlar gelsin.
Niye fazla olsun ya?
Pusu attık.
M C isteyen var mı?
Nerede?
Nasıl bir şey? Adam mı geliyor?
Havadan geliyor evet.
At gelsin.
Yapıştır şuraya. Ya Ataya at, Berkay at, Berkay at.
Ya da Berkay at. Berkay at diyor ya oraya at.
Yo Berkay at, Berkay at, Berkay at.
O hangisini atayım oğlum, bir karar verin.
Berkay at.
Ben raid section'ım gerçi.
Hangi ben?
Ben kendime ta- çalışırım.
Berkay at.
A company command post is on frontline supply and medical airdrops are coming in.
M C'niz yoksa atayım işte, ben kullanmak istemiyorum M C.
Make haste to get them.
Bu balkon ne?
Supplies about to be dropped as ordered.
Ben biraz çatışmam lazım ya, aşağı geliyorum.
Oğlum burada ne vuruyorlar bunlar? Yok olduk daha giremeden.
E, Pathfinder oynarsan yok olursun.
Ne diyor lan sen? Keşke Paratrooper bloklasaydım.
Hadi iki level olalım şurada.
A capture point is being overrun. Your forces have constructed a company command post.
Ama o rifle grenade atma bak. O, o yasaklı.
Oh.
Mortar da yasaklı. Hadi bir iki level alamadık ya. Vurun beni. Bana vur. Vur bana. Hı, iki level olduk. Güzel.
Havan topunu vermedi.
Kaçak inşaata başlıyorum ben. O Tala da gelmiş.
Oğlum o M C nasıl oradan sıkıyor lan? Ve Pathfinder'ı pinli. Ne?
Jerry's got two hundred points remaining.
Nasıl lan?
Mortarlarınızın da sizin de.
Anti-aircraft tank ready and waiting.
Aşağı ne lazım? Destek lazım mı?
Akıl, fikir, onur, gurur.
Bren guns and P I D launchers can now be used by many units.
Devam et lan. Tank trap yapma. üç sıra tank trap yok.
Burada buglandı dondu ya. Bu nasıl bir M G'dan çalışıyor mu?
Evet.
The enemy have wiped out an infantry section.
Vallahi bana az önce vuruyordu garip bir şekilde.
Yok, bunker'a girmedi. Bunker'ın arkasına kurdu, bize bakıyor.
Talha abi insan kendisine saygısı olur.
Berkay adam M G veriyor.
R E sappers reporting in.
Adam seni kurtardı lan. <laughs> Oğlum nasıl şey?
H M G crew has been lost to enemy action.
A T'ni kaldır Berkay. bir iki üç. Vay delikanlı gönlüm vay. Bu balıkı sen yine mi yedin?
A Centaur A C A C tank has been destroyed.
Yenisini basarım.
Mermi bol. Benzin bol. Basarız. Aşağı ya. otuz sekiz geliyor lan. Yine az geliyor bize garip bir şekilde. dört tane benzin keşfi olmasına rağmen. Bunu önden yolla ya.
Infantry section wiped out.
Şuna da bir iki ver ya biraz.
iki bir oynuyorum oğlum sürekli. Normal benim bin kere ölmem.
iki bir.
ikiye bir diyor.
Evet, ikisi bana geliyor.
Ya yap, yapma propaganda ya. Yeter ya. Ben yıldım.
Ölüyorsun dersen propaganda yapmış gibi gözükür.
Sıkıntı yok. Berkay dayan, biz kaçak inşaat yapıyoruz şurada.
Ölüyorsun.
İnşaat bitsin geleceğiz.
Oğlum adamın M G koyduğu yere bak.
Kimi?
Allah'ım.
Onu diyorum ya, bu M G diyorsun. O oradan vuruyor.
Ya bu oyun var ya, ah ah.
O up level yani, o adam beş yüz level.
Roger Wilco.
Bunu düşünebilmiş.
Oğlum bu mentalite neyse.
Biz yukarıya mega proje yapıyoruz. <laughs>
Ha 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 ha.
Eyvallah. Adam bir hırs vermiş sonra diyor ben dayak yiyorum.
Our attacking hammer tactics are ready for use.
Dayan, sadece dayan. Geliyoruz. <laughs> Beşinci günün şafağında oradayız.
Ya daha ne bak, dört tane keş attım herife.
A new infantry section is ready for battle.
Oğlum senin cimriliğin artık aştı şeyi. Bir ambulans bas kendine be.
Yok. Sherman basacağım.
Kimi kullanıyor? Benim kullanıyor ya.
Abi senin Sovyet kadınlarını kullanıyor.
<laughs> Ne? Kadın, kadın, kadın mı? Kadınları kullanmak yok.
Bak şimdi. Bak bunu herkes yapmaz bak Eyüp. Eyüp deme ver bak. <laughs> Gördün mü? <laughs>
Ne yaptın lan?
Ya,
Major'ı benim base'e kurdu.
Ya.
mikrofonu kapatıyorum ben abi bu hareketten sonra.
En iyisi.
Infantry squad trained and ready to go.
Adamın psikolojisi bozuldu ya. Var mı lan kim silah alacak? Gidin alın lan. Ya ama ben de onu anlamaya çalışıyorum da.
Benzin niye bize az geliyor ya?
Dört keşfı
Ve ben niye üç tane mortar yiyorum burada?
ve sen niye şu pointleri gidip adamın elinden almıyorsun? Güzel adam.
İnşaat yapıyoruz.
Oğlum diğerleriyle git al. Lan nereye vuruyorsun? De sabit duruyorsun. Ahmak tank. Allah. Yedik. Bak bak bak. Dayı kim ne alacak? Gitsin alsın ya. Yormayın beni. MacTavish.
Ne?
Şuraya bina atıp sürekli uçak spamlasana adamlara güzel
Keep up the good work, everyone. They're down to one hundred points.
Bak bakayım oluyor mu?
insan. Nasıl oluyor mu? Şuraya yapacaksın.
Olmuyor olmuyor.
Şuraya işaret attığım yere yapacaksın.
Ben zaten az önce oraya tıkladım. Olmadı. Bölge almamız gerekiyor.
Nasıl lan?
Bölge bizde değil oğlum. Nasıl olsun?
Oğlum şurası bizde la.
Lan sen orayı mı işaretliyorsun?
Help me.
Evet.
Hayır.
Niye hayır?
Lan oraya atarım da. Dur bakayım. İşe yararsa atıyorum tamam.
At.
Ben biraz daha ileri atmak istiyordum da.
Point'i vurursun oradan.
Benim amacım pointi korumak değil.
Siz düşmanın içine giren savaşıyor.
Düşmanı yok etmek.
Vay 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 vay. Sen medik çıkardın mı Beyze? Biri bağırıyor grenade diyor lan.
Yo.
Neyle iyileşiyorsun sen?
Combat basacağım ya.
Allah'ım bloklama.
H Q report the enemy have seventy-five points.
Kafama mortar düşmek.
Ben kendi base'imde kendi sağlığımı kullanamıyorum ya. Utanıyorum şu an. Adamı iyileştiriyor, beni iyileştirmiyor.
Niye lan? Ben olur öyle şeyler. Takımız biz takım. Herkes kendini düşünürse ne olur?
Message received and understood.
Olmaz.
Burada bir eksik görüyor musun hoca efendi? Var mı sıkıntı?
Allah yanıyoruz. O ne oğlum? Oğlum neye vuruyorsun?
İnşaatçılar Grand.
Yalnız bu gidişle biz bu oyunu satarız. Abi bar düşürdük ya.
The enemy's taken a proper thrashing. He's at our capture point. They're trying to take it.
Ya nereye vuruyorsunuz? Ahmaklar.
Talha abi tankların isabeti çok güzelmiş ha. Dört tane sıktı, birisi bile tutmadı iki tankta.
Abi ben anti tank destroyer dışında tank basmak istemiyorum artık oyunda ya.
Değil mi? Bence katılıyorum ben bu konuda sana.
You now have a new Comet tank.
Ya da Amerikan tankları çok kötü abi, o da olabilir.
Lan millet basıyor bir koyuyor beş kişi ölüyor. Bir koyuyor beş kişi ölüyor.
Ay millet sen misin abi, bu MacTavish işte. Solda silah var abi, alsana.
Yok lan onu.
Solda yere düşmüş.
Sıra bende aslan parçası.
O M C hala orada duruyor ya.
Air support is coming as requested.
Ya. <laughs>
<laughs>
Onu oradan hiçbir güç çıkaramaz.
Adam komet basmış.
M C, M C'nin yanına da gidip içeri al.
Oğlum bir kat düşe bas şuraya atsana.
İçeri geldi.
Sen niye dört tane tot dört bastın?
Sen de iki tane sorun var.
Bende şey yok, artı yok. Ben ne yapayım? Öğretmemişler bize.
Oğlum. Öldük. Vay delikanlı Çinli kardeşim vay.
Yeah, M G'sini öldürünce oyundan çıktı.
The enemy have knocked out a Comet tank.
Pıtı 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 pıtı. Brumbar geliyor galiba.
Hospital.
Uçağı ben attım. Lan bot işte girdi, oyun bitmeyecek.
Buraya girdi bir şey.
Oğlum bu adam çıktı, bot imana geldi.
Ben ortada her şey wipe yemiş benim, ne oluyor ortada?
Bot Turan taktiğine mi kalktı anlamadım. Bot değil oğlum. Bu bot mu? Kırmızı da imana gelmiş.
Yukarı nasıl sızdılar? Benim bunkerları nasıl yıktılar?
Ne bileyim. Lan sen beni...
İnşaat yapıyoruz, inşaat yapıyoruz.
Ne diyorsun lan sen, inşaata karşı mısın? Bak yine vuramadı oğlum, bu tank aptal değil artık, aptallığın bir limiti var bu. Onu geçmiş vaziyette. Vur abi. Yeniden sabit tutacağız tankı birilerine vurmabilmemiz için. Aynen.
Ya adam sniper girmiş lan. Yapay zeka.
Bot bot.
There's a Comet tank ready to go.
Hele şükür.
A victory!
Ay keşke P S
When will the enemy learn, I wonder?
<laughs> Lan seni komutan Eyüp sandım.
Benim komutanım sen. Ya Sherman'lar var ya. Yok böyle bir zar. O tanka altı tane <laughs> vurdum, bir tanesi gitti ya.
Evet.
Hem de şutu. Rezillik.
Kazandınız mı?
Kazandık.
Ya ben ben buna zafer demem.
Ha, iyi.
Bu zafer değil. Bu bizim Fethullahçı tankçıların